Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, Dungeon Rampage, Rampage oynuyoruz, tabii ki de bir hile. Ee, bu hile şey arkadaşlar. Ee, gördün, e, ilk önce ben bir karakterlerimi göstereyim. Hepsi var gördüğünüz gibi, en düşük levellik şu. Şey elli levellik. Ee, sonra ben bunların çoğunu hackle geçtim zaten. Ee, duvardan geçme hilesi arkadaşlar. Wallhack yani. Ee, arkadaşlar böyle bir site var. Burada e, şeyler var. Hmm, kodlar var. Evet. Ee, gerekli olan program, program sadece şöyle bir Cheat Engine altı nokta dört var ama her sürümü olur arkadaşlar. İlk önce buradan şöyle Battle'dan diyelim. Buradan mesela Prison diyelim. Şunu işaretledim. Prison'un kodu nerede? Evet, burada. Şunu kopyalıyoruz. Ee, sonra şurada şu şey seçeceğiz. Open. Şunu Arrow Bytes, Bytes yapıyoruz. Sonra burada paste şey C T R L V yani first scan diyoruz. Sonra ikinci kodu kopyalıyoruz. Şöyle. Evet, şunu değiştirelim. Evet, bu olacak mı? Evet, oldu. Burada e, hepsini kopyalayacağız arkadaşlar. Şöyle e, kolaylık yapmak için de C T R L A'ya basıyoruz. Evet, sonra şu kırmızı ok gibi yer var, ona basıyoruz. Sonra bunu da C T R L A ile kopyalıyoruz. Sonra Enter'a basıyoruz. İkinci kodumuzu ko ko kodumuz kodumuz ya kodu kopyaladık işte. Bunu yapıştırıyoruz, ikinci kodu. Evet, yaptık. Sonra ilk kodu yine kopyalayacağız. Evet, şuradan battle diyoruz bu arada. Evet arkadaşlar, hackimiz oldu. Ama duvarlar da görünecek. Bir şey işlem daha yapacağız. Bunu ilk kodumuzu yine yazacağız. Ok diyoruz. Şöyle bir yer geçelim. Mesela şunlara değmeyelim. Şuradan gidelim.
Evet, gördüğünüz gibi burada görünüyor hatta. Geçebiliyorsunuz içinden. Ve böyle rahatça floor elli beşe kadar gelebiliyorsunuz. elli beşti galiba, aynen. elli beşe kadar gelebiliyorsunuz. Şöyle geçeyim. Her şeyde çalışıyor arkadaşlar bu. Ee, gireceğiniz odanın şey yani Covers'a gireceğinizde bu kodu yapacaksınız. Battle'imde bu kodu ikisini. Ya hepsinde öyle, bu kodları yapacaksınız işte. Evet, hatta geçeyim ben bir, bir kez. Evet ve geçtik gördüğünüz gibi. Ee, bu videoyu burada bitirelim. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.